Yalnız ya. <laughs>
Evet Süleyman, önemli bir karşılaşma. Rakibiniz iyi bir takım. Bu sezon geldiler.
Evet.
Güçlerini gösterdiler. İkinci sıradalar. Siz de son haftalarda bir çıkış yakaladınız. Eski günlere dönüş sinyalleri var.
Evet. Onun sinyalleri var.
Görüşlerinizi alabilir miyiz?
İşte dediğim gibi her şeyden önce centilmence bir müsabaka olur inşallah. İki taraf sakatlık yaşamaz. Hak eden takım kazansın diyorum. Arkadaşlara başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Başarılar.
Sağ olsun.
Evet Tuncay, zorlu bir karşılaşma. Geçen yılın şampiyonu oynayacaksınız. Onlar zaten gücünü kanıtlamış bir takım. Siz de iyi başladınız lige. Öyle devam ediyorsunuz. Son 7 maçta sadece bir mağlubiyet aldınız. Görüşlerinizi alabilir misiniz?
Vallahi zor bir maç olacak. Onun bilincindeyiz. Rakibimizi iyi analiz ettiğimizi düşünüyorum.
Evet.
İnşallah takımımız sahadan galip gelir. Sürpriz istemiyoruz. Takıma da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Başarılar. Evet, Hüseyin, galibiyet geldi. İlk yarı beraber bitmişti. İkinci yarıda yani etkinizi ortaya koyduğunuzda kazandınız. Farklı kazandınız. Önemli bir puan aldınız. 4 puan. Son anlarda biraz maç gerildi.
Valla senin de sözünü kesmiş olayım. Benim için bu gece önemli iki şey vardı. Birisi bana layık gördüğünüz ödül.
Evet. Tekrar tebrik ederiz onun için seni de.
İkincisi de teşekkür ederim. İkincisi de son saniyelerde yaşanan olaylar. Hiç gerek yoktu. Takım adına da özür diliyorum ve plaketinizde, ödülünüzü de takım adına alıyorum. Tek tek hepsinin adına teşekkür ediyorum sizlere. Son saniyede yaşanan olaylarda hani biraz da yorgunluğa verelim.
Olabiliyor bazen futbol için yani.
Rakibi de çok iyi tanıyoruz. Çok iyi dostlarımız hepsi. Her şey yolunda gidiyor. Yani bugün 4 puan, 3 puan hiçbirisi önemli değil. Son saniyedeki olaylar için özür diliyoruz takımımız adına. Başta verdiğiniz plaket için de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Başarılar.